Günümüzde terör olaylar oluyor. Bir sürü şey.
Yüreğine ateş düşmüş kara haber var. Gelen olmaz, giden olmaz, ah çeker ağlar. Pencerede kala kalmış yolumu bekler. Gelir anam gelir desem desem yalandır. Güzel anam, canım anam kolay değildir. İşte geliyor uzaktan beze sarılmış. Akrabalar her bir baştan başa şaşırmış. Anam koşar yalın ayak, yarı delirmiş. Gelir anam gelir desem desem yalandır. Güzel anam, canım anam kolay değildir. Kolay, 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 kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir.
Mr. Abdullah Öcalan is a fighter of freedom and peace, the terrorist. Believe me, believe me, the terrorist is Turkish government.
Kahpe bir şey nasıl gelmiş kaşın arası, birdenbire donup kalmış gözün karası.
AKP, PKK ve Barzani aynı çizgide. Asırlık Sevr zihniyetiyle bir kez daha buluşmuş ve maalesef bunun için Yüce Meclis kürsüsü alet edilmiştir. Süt sağılmaz, balda tuz bulunmaz, suda ateş yanmaz. Recep Tayyip Erdoğan'dan da Cumhurbaşkanı olmaz.
Kolay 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 değildir.